Ben arası karıma hepsi sosyal her çocuk orada. Hücü ben küçük orada karardım. Her büyük orada istemiyorum. Ben şöyle hiç kıpırdadı duru. Sonra zıplıyorsunuz aslında şimdi. Şimdi ben bu bazı zamanda ya bütün çocuk değil mi? Parama böyle baktım ona. Ha şimdi ama şey, bir şey merak ediyorsunuz. Şimdi maymun yağı okulsa gidiyorsun. İstiyor. Oysa yani şu çantı çantı. Evet, mamuşum burada. Mamuşum sen benden büyüküz. Ya sen çok büyüdün mamuşum. Şimdi yiyecek gidelim. Ama hiç kapalı. Canım içinde verdi. Hadi bize yiyecek gidelim. La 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 la. Öyle ayak. Çocuk orada çok güzel bir hayat arkadaşlar. Şöyle istiyorum. Şimdi bu video çok uzun bir video çekeceğiz. Şimdilik. Hadi bakalım. Ah hepimiz bağlıyoruz. Ama değil gideceğim ne? Çok. Sim, ur, ur. Yamamışım. Arkadaşlar hepimiz Barbat'ta izliyor. Ama öyle. Şimdi mama biraz kadar. Aa şimdi. Ay, hayır. Hmm. Çocuk odası ama öyle şey. Bağdas'ta benim adım yap. Kendim adım. Bak benim adım Eylül cucus. Bu da okuru hamanı. Okulumuza çok eğlendik mamuşum. Öğretmenimiz kızacak bize. Bakacağız biz mamuşum. Öğretmenimiz bir de kalsa çok kızacak. Bakacağız biz mamuşum. Bayımız ağzı şursa çocuk olarak paramızı vereceğim. Onun önce bize çok paraya. Yasin almış. Öyle de onlar çok zor.
Mamuşu bir piya koyalım dışarıda. Bak evimize gidelim mamuşum, tamam mı? Sonra evimize giderken suyumuzu içeriz. Sonra da okulumuza gideriz boş olursa. Ön, dur ben öğretime mesaj atacağım. Çekil. Attım mamuşum. Şimdi öğretmen bize ara nedir? Evet siz. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar mamuma kimse satmıyorum söylüyor. Bütün mamuşum benim değil derler. Mamuşum şuraya gidelim. Sonra suyumuzu içeriz. Boy boştur. Aa, iki tane koyacağım. Mamuşum sen buna bir, ben de şuna. Bu her şey penni penni. Küçük küçük. Bağrımızı battık. Sen de battın mı mamuşum? Acıktık biz. Hepimiz diye anlattık. Hadi mamuşum. Çıkalım. Hadi okulumuza gidelim. Öğretmenim. Canım benim yapattık biz bunu. Ya mamuşum her şeyi battık biz. Balonumuzu battık tamam. Şimdi okulumuz saati. Önce yapımızı alalım ama önce okulumuza gidelim. Mamuşum. Şu. Şu tartışma kartımıza göstereceğiz. Ne son? Aman mamuşum. Hadi bakalım. La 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 la. Evet arkadaşlar. Öteki bir küçük bir soru. Şimdi okulumuza gidiyoruz. Hemen öte. Hadi bakalım okulumuza gidelim. Geldik biz okulumuza. Şöyle kimse geldi yok. Hadi bakalım. Hadi bunu halledelim.
Merhaba. Merhaba.
Ben ben halleddim.
Ben olacağım öyle.
Hemen ötesi.
Ya öyle. Ben öleceğim.
Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bitti söyleyeceğim.
Merhaba.